Cevap gidersek.
Şirin Hanım.
Hayır, soru ben.
Şirin Hanım bir dakika. Şirin Hanım.
Buyurun.
Şirin Hanım bir dakika. Van Kalesi kerpiçtendir. Bakın şu anda ekranda Van Kalesi kerpiçtendir, topraktandır. 4000 yıldır duruyor. 4000 senedir duruyor. Yanındaki ova ise, bakın yanındaki ova ise 18 metre çukur açtım. Sayın Hikmet Tan Bey şu anda hayattadır. Vali, rektörümüz hayattadır. Yücel Aşkın Bey, Ümit Tolluoğlu dekanımız hayattadır.
Evet. Peki. İlyas Bey.
Lütfen 18 metre çukur açtım.
Evet, İlyas Bey.
Burada 4 tane medeniyet duruyor.
Evet.
Ya yıktığı yer ovanın içi. Ya ovanın içi.
Tamam. Şunu.
Japonya'nın ovası yoktur. Japonya'da da. Lütfen ekrana bakın. Değerli izleyicilerim, ekrana bakın. Bakın sık sık şu lafı söylüyorlar. Japonya'da niye yıkmıyor diye. Japonya'da şu anda ekranda görüyorsunuz. Japonya'nın ovası yoktur. Küçük bir depremde, bizim Kocaeli depreminden 100 kat küçük enerjili bir depremde deprem günü 6500 insan öldü ve 21 bin insana ulaştı.
Peki. Evet. Peki. Evet.
Altyapıya gelen zarar ise 150 milyar dolar halkım, 150 milyar dolar. Bizim Kocaeli depremindeki ise 3 ile 5 milyar dolar.
Evet. Peki. İlyas Bey.
Dolayısıyla boşuna konuşuyorsunuz.
Evet.
Boşuna, boşuna.
Peki.
Hiç anlamı olmayan konuşmalar yapıyorsunuz.
Peki.
Bunlar mahkeme tutanaklarında. Bakın 2003 yılında resmi yazı yazıyor üniversite. Derhal Erciş'in boşaltılması gerekiyor. Derhal yapılaşmaya durdurulması gerekiyor.
Müsaade ederseniz. Peki.
Biz kalkmışız burada, görmüyoruz. Tabanlı köyünde yıkmadığını görmüyoruz. Tutmuş oraya beton parçası getiriyor. Beton parçası getiriyor oraya. Utanmadan.
Peki İlyas Bey.
Utanmadan.
İlyas Bey sakin olalım.
Kız Kulesi'nin demiri mi var? 2500 yıldır duruyor.
Sakin olalım. İlyas Bey.
2500 yıldır.
İlyas Bey sakin olalım.
Olamam. Olamam.
Ay, bizi izleyen seyircilerimiz de var.
Benim 1,5 saat hiç nasıl sakin olabilirim?
Dolayısıyla bu meselede biz tamam, hepimizin yanıyor, hepimizin yanıyor.
Yüreğim yanıyor. Yüreğim. Ben ayrılıyorum, bir laf izin verin.
Müsaade ederseniz sizin söyledikleriniz üzerinden, müsaade ederseniz sizin tespitleriniz üzerinden konuşalım, tekrar döneceğiz size.
Ayrılıyorum, bir laf söyleyeyim.
Şimdi İlyas Bey'in de söylediği gibi zaman.